Bugün her zamankinden daha çok birliğe ve beraberliğe ihtiyacımız var. Yıllardır Türkiye'yi ve bu toprakları, Anadolu'yu vatanlaştıran Müslüman Türk milletinin çocuklarını birbirinden koparmaya, ayırmaya ve bölmeye çalışmaktadırlar. Bir dönem sağ sol diye bizi birbirimize düşürmeye çalıştılar. Yoğun bir şekilde o dönemleri yaşamış bir kardeşiniz olarak idealistçe, dürüstçe vatanımızın ve milletimizin menfaatlerini düşünerek verdiğimiz mücadeleden herhangi bir pişmanlığım yok. Ancak o günleri iyi değerlendirdiğimiz zaman o günkü verilen mücadelenin içinde on iki Eylül harekatını oluşturmak isteyen darbecilerin ne türlü tezgahlar kurduğunu, ne türlü provokasyon yaptıklarını ve nasıl idealist insanlarımızı istismar ettiğini de açıkça görüyoruz. Yani bin dokuz yüz altmış sekizli yıllardaki olayların on iki Mart müdahalelerini, yetmişli yıllardaki olayların on iki Eylül müdahalelerini getirdiğini görüyoruz. Ancak bütün bunlara rağmen arzu ettikleri gibi tek tip insan yetiştirmeyi başaramamış olanlar daha sonra Kürt-Türk diye milletimizi bir şekilde tahrik ederek Kürt-Türk ayrımından istifade etmeye çalıştılar. Sonra Anadolu'nun işlerine terörü yaymak ve milletimizi bölmek için Alevi-Sünni gerginliğini meydana getirmeye çalıştılar. Kürt-Türk ayrımıyla, Alevi-Sünni gergin, gerilimiyle bu meselelerde sonuç alamayanlar, şimdi de laik olanlar, olmayanlar diye bir ayrım ve gerilim meydana getirmek gayret içindedirler. Şimdi sağ sol gerilimiyle, Kürt-Türk ayrımıyla, Alevi-Sünni gerginliğiyle bütün bunları başaramış başaramayanlar, yani ülkemizi bölemeyenler, şimdi laik olanlar olmayanlar diye bir yarık açmak ve milletimizi o yarığın içine düşürmeye çalışıyorlar. Bunda da başarılı olamayacaklardır. Milletimiz her halükarda birliğini, beraberliğini koruyarak Daha da güçlenerek çıkacak ve bu topraklar asırlarca Müslüman Türk'ün vatanı olarak kaldığı gibi bundan sonra da bu vatan bölünmez bir bütün olarak üzerindeki milletiyle, yani Alevisi, Sünnisi, Türkmeni, Yörüğü, Lazı, Çerkeziyle hep beraber kıblesi bir, secdesi bir, Kur'an'ı bir, peygamberi bir, Allah'ı bir olarak ebediyen yaşayacaktır.